Bizim siyasi düşüncemizde olmayan arkadaşların bizle fikir birliğine varabileceği noktalarda bizim teşri mesaide devamlı bulunmamız gerekmektedir. Bu dönemin önemine binaen söylüyorum bunları. Ve gördüğünüz gibi son on, on iki, on üç yıldan beri ülkemizdeki meydana gelen gelişmeler bir, Kılıçdaroğlu, Kılıçdaroğlu'nu rahatsız etti. Son bir aydır, bir buçuk aydır çok ciddi anlamda bir agresif yapısının olduğunu görüyorsunuz. Bunun gerekçesi niye? Türkiye'deki huzur ve mutluluk olduğu müddetçe de ak Parti siyaseten bunun artısını yaşayacak. Yaşamaması için ülkede bir kaosun, bir huzursuzluğun, bir problemin olması lazım geldiği düşüncesiyle şu anda ortamı geren ve gerçekten de çok böyle irite edilmiş cümlelerle, kelimelerle beyanatları söz konusu. Onun için onların bu yapmış olduğu gerginliği bizim toplum içerisinde gevşetmemiz adına bunu söylüyorum biraz önceki ifadelerimi. Bununla beraber Türkiye'nin bütün ekonomik, sosyal, siyasal bütün gelişmeleri de Avrupa'yı, Amerika'yı ve bizim e, Haçlı ordusu diye nitelendirdiğimiz kesimi rahatsız etti. Onlar da bildiğiniz gibi üzerimize P K K ile paralelle her çeşit enstrümanla işte Ermenilerle ilgili olan yasa tasarısıyla üzerimize gelmektedirler. Toplumun inanın bu dönemde eskilerden çok çok daha fazla birliğe ve beraberliğe ihtiyacımız var. Özellikle bir çağrı yapmak istiyorum. Yani bunu olduğundan dolayı değil ama ola ki belki bazı şeyler hissediyoruz, düşünüyoruz diye e, düşündüğümden dolayı söyleyeyim. Eğer nefislerimiz ön plana çıkıyor ise Allah rızası için bu dönemde birer adım geri çekilelim. Eğer bir arkadaşımızın eksiği kusuru var ise üzerini örtmeye çalışalım. Eğer bir yardım edilecek husus varsa birbirimize yardım edelim. Destek verelim, ikaz edelim, uyaralım. Bu kendi şahıslarımızın, kendi yaşadığımız toplumumuzun, geleceğe çocuklarımıza bırakacağımız ülkemizin geleceği adına bir belki hamle olacak. Dolayısıyla şu an için elhamdülillah vekil arkadaşlarımızla, il teşkilatımızla, il genel meclisimizle, belediye başkanlarımızla, ilçe başkanlarımızla ben bir ve beraber olduğumuzu görüyorum. Rabbim daim etsin inşallah. Varsa ufak tefek şeyler konuşmaktan öte yol yoktur. Varsa benimle ilgili herhangi bir kafanızda bir şey, rica ederim özellikle gelin konuşalım. Konuşmadan problemleri çözemeyiz. Onun için birbirimize diyalog halinde olduğumuz müddetçe biz Kütahya'da AK Parti'nin varlığını hissettiririz.
Ve inşallah hissettireceğiz. Önümüzdeki süreçte de inşallah hizmetlerimizle Belediye Başkanımın biraz önce aktardığı, İl Genel Meclisi Baş, Başkanımızın aktarmış olduğu hizmetleri de sırasıyla daha belki nicelerini inşallah hep beraber yapacağız. Ee, Kütahya'mıza şekil vereceğiz. Az bir şey daha söylemek istiyorum. Kütahya'da detaylara girmeyeceğim ama hızlı treninden organize sanayisine kadar, e, yollarıyla hastanelerine kadar, e, farklı alanlarda hep beraber uzatmayın, birlik ve beraberlik içerisinde çalışmaya devam edeceğiz ama iki yolla ilgili bir e, polemik oluşmaya başlıyor o ilgili bölgelerde. Onu söyleyeceğim ve sözlerimi tamamlıyorum. Hisarcık ve Simav yolları ile ilgili henüz ihalesi yapılmamış olan iki yol. Diğer yollarımız ihalesi yapıldı arkadaşlar. Ufak tefek yerler olmasına rağmen ama ilçe bağlamında Simav ve Hisarcık yoluyla ilgili bakanlarımızla görüşüyoruz arkadaşlarla beraber.
Gediz, Gediz Hisarcık değil mi?
Efendim?
Gediz Hisarcık.
Hisarcık yolu, Gediz Hisarcık ve Abide Simav yolu. Yani Hisarcık ve Gediz.
Demeyince şimdi Hisarcık Simav dersen o yapılıyor.
Hayır, o değil. Gediz Hisarcık ve Abide Hisarcık Demirci arası diye ifade ettiğim husus.
Tamam, şimdi oldu.
Milletvekili arkadaşlarımızla, il başkanımızla gerçekten bu hususla ilgili çalışıyoruz. Gayret gösteriyoruz. Bölgelerinizde sakın ola ki polemiklere vesairelere izin vermeyin. Ne kadar gücümüz varsa onu bu yollarla ilgili hasredeceğiz. Ben bu duygu ve düşüncelerle uzatmıyorum. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum.